Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün size aracı kurum seçimi neden önemli ondan bahsedeceğim. Sermaye piyasası araçlarında yatırım yapmayı planlayan yatırımcılar aracı kurum seçerken kendi önceliklerine göre seçimde bulunmalıdır. Ortalama bir yatırımcının örneğin hisse senedi yatırımı yaparken global ve yerel ekonomiyi, sektörel analizleri ve bir şirketin derlemesini tek başına yapması çok da kolay değil. Bu durumda bilgi eksikliği olan ve bunu tamamlaması gereken yatırımcı aracı kurum seçerken bilgi güçtür mottosu ile doğru, detaylı ve hızlı bilgiyi nereden bulabilirim sorusuna yanıt aramalı. Hangi yatırım aracı ile ilgilenirsek ilgilenelim, yatırımlarımızı yönlendirirken hızlı, tarafsız, doğru ve detaylı bilgiyi sunan, bununla birlikte diğer yatırım araçlarını da barındıran aracı kurumu seçmek ilk tercihimiz olmalıdır. Yatırımcı profillerinin belirlenmesinde yatırımcının tercihleri, yatırım için ayırmış olduğu tutar, finansal piyasalar hakkında bilgi seviyesi gibi birçok kriter rol oynamaktadır. Bu aşamada size en doğru hizmeti verebilmek için aracı kurumlar çeşitli hizmet kollarında faaliyet göstermelidir. Önceliğiniz daima size uygun profilde hizmeti almayı hedeflemek olmalıdır. Osmanlı Yatırım olarak hizmet alanlarımız finansal planlama, yatırım ürünleri satış, finansal danışmanlık, yatırım danışmanlığı ve özel varlık yönetimi hizmetlerimiz ile sizlere bu yolculukta eşlik ediyoruz. Size özel atanan profesyonel temsilci ya da danışmanlarımız ile birlikte alacağınız hizmet keyifli hale gelecektir. Almış olduğunuz hizmetle birlikte ürün çeşitliliği ve altyapısı gelişmiş olan aracı kurumu tercih etmek her zaman size avantaj sağlayacaktır. Osmanlı Yatırım'ın kurmuş olduğu hizmet ve ürün altyapısı ile ihtiyaçlarınıza yönelik çok çeşitli ürünler sunmaktayız. Siz de hisse senedi, varant, vadeli işlemler, opsiyonlar, bono ve tahvil, yatırım fonları, B E S, hayat sigortaları, döviz ve forex yatırımlarını Osmanlı Yatırım avantajları ile yapabilirsiniz. Yatırım ürünlerimiz ile birlikte ihtiyaçlarınıza cevap vermek ve kompakt bir hesap yönetimi için fatura ve kredi kartı ödemelerinizi e-şubemizden yapabilir, düzenli ödeme talimatları verebilirsiniz. Teknolojinin hızla geliştiği şu dönemde kritik noktalardan bir diğeri de aracı kurumların e-şube, araştırma, analiz platformları ve mobil uygulamalardır. Çalışmayı planladığınız aracı kurumun size sunduğu araştırma platformları en başta bahsettiğimiz bilgi güçtür mottosunu desteklemeli, sizlere global ve yerel piyasaları kolaylıkla takip edebilme imkanı vermelidir. Hisse senedi yatırımcısına ayrı, sabit getirili ürünler yatırım yapan yatırımcıya ayrı hitap eden analiz ve araştırma platformları olmalıdır.
Osmanlı Yatırım olarak yatırımcılarımıza birçok araştırma platformu ile doğru ve detaylı bilgi sunmaya amaçlamaktayız. Örneğin, hisse senedi ve yatırımcısı temel ve teknik analiz yapmak için Hisselab ve Finnet iki bin gibi platformlarımızı kullanabilirken, sabit getirili yatırım araçlarına yatırım yapanlar ise Yatırım Direkt platformumuzu kullanabilmektedir. E-şubemiz ve mobil uygulamalarımız ile yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilir, piyasa verilerini izleyebilirsiniz. Veri dağıtım şirketleri ile iş ortaklığımız neticesinde profesyonel veri terminallerinde hızlı ve avantajlı şekilde kullanabilirsiniz. Sizlere sunmuş olduğumuz tüm ürün ve hizmetlerimizi web sitelerimizden rahatlıkla takip edebilir, İstediğiniz zaman bizimle iletişime geçip bu ürünlerimiz ve hizmetlerimiz hakkında ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Osmanlı Yatırım, yatırım yolunda daima yanınızda.